Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Fun'ın yedinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaptıysanız videomuza başlayabiliriz. Bu arada iki bin aboneye gerçekten çok az kaldı. Bu yüzden gerçekten abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Evet, dediğim gibi bugün sizlerle Tower of Fun'ın yedinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Ee, sorarsanız diye söyleyeceğim bunu. Sesim niye böyle? Arkadaşlar ben daha e, yeni kalktım. Bu yüzden sesim böyle. Sizlere video çeke- çekmek için kalktım arkadaşlar. O yüzden sesim böyle, yani yeni kalktığım için. Ee, sıkıntı etmezsiniz diye düşünüyorum. <laughs> Her zamanki halim değil ama olsun yine de siz seversiniz dersiniz diye. Neyse hadi bakalım. Yine bakın ben dün oynuyordum arkadaşlar bu Tower of Fun'ı. Bu da böyle bir hay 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 hayır. Bu, burada böyle bir parkur çıkmıştı karşıma. Ama başka bir renkti. Griydi bu. Sanırım pembenin başka bir tonu arkadaşlar. Veya da morun başka bir tonu gibi geldi bana. Ya geçme. Hayır ya arkadaşlar. En sinir olduğum şey şu şey geçerken benim orada yürüyememem, geçemem. Bıktım ama yani ben de bıktım arkadaşlar. Bakın ne güzel o denk getiriyordu az önce hi. Bu da getirse. Hayır. Ucunda duracağız bloğun. Benim yüzüm niye böyle? <laughs> Ben yüz takmamışım bu arada. Takmıştım. Neyse. Arkadaşlar <laughs> sıkıntı yok, ben takarım geri de. Yüzümüz çok komik görünüyor. Veya boyuna özel bir şeydir. Diğerlerininki de öyle mi? Ay hiç bilmiyorum arkadaşlar valla. Soruyorum soruyorum da bir sürü şey bilmiyorum ben de. Neyse bakalım. <laughs> Ya. Dün attığım videoyu pek sevmediniz, izlemediniz. Bu yüzden size yine Tower of Fun'ımsı şeyler atmaya başladım. Çünkü normal bir video atsam beğenilmiyor. Sevmiyorsunuz. Ee, mesela şimdi mesela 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 ee, şimdi böyle video atsam Tower of Fun'ın onları seviyorsunuz. O yüzden bunları atacağım. Şimdi anlayabildiniz mi arkadaşlar? Çünkü onları izlemiyorsunuz, beğenmiyorsunuz yani bence. Beğenmediğinizi anlıyorum ben. Ay ya. Evet arkadaşlar. Hele şükür bu parkurumuzu da geçeceğiz. Tam tamına dört dakika var ve en üstte ben varım herhalde. Aynen ben varım.
Ya şimdi şurada yanımda olan kız var. Bu ne be? Bakın buna asla yüz kırk Robux vermeyin arkadaşlar. Robux'unuz e, boşa gider, pişman olursunuz. Asla asla yapmayın yani böyle şeyler. Almayın, ben almayın diye söyleyeyim şimdi baştan. Çünkü hiç iyi değiller. Acayip kötüler arkadaşlar ya. Ben beğenmiyorum. Her şükür şuraya ayak uydurmaya başladık arkadaşlar. Her ucu da sanki tam tamına böyle değiyor ama biz de yapamıyoruz sanki birazcık. Hele şükür ya. Bu, bu nasıl bir parkur? Bizi bir tane blok almaya geldi. Bunu atladık bu arkadaşlar Yıldız'la birlikte. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? Çok donuyor yerdeki blok. Ya da şu arkadaşmış. Şişmişmiş. Şu arkadaş donuyor. Hayır. Ya. Şimdi her şey zamanlaması yanlış olacak değil mi ya? Dönüyor da. Olmuyor arkadaşlar. Bu çok zor. Ay ben görmedim. Ay bu çok zormuş ya. Ay, benim yandı. <laughs> Benim yandı. Etrafından ateşler çekti. Mecaz anlamı. <laughs> Dün ıı, okulda bunları işliyorduk. Tabii arkadaşımız şaka yapıyordu. O bu. Böyle ders mi işlenir diye soracak olursanız diye diyorum. Ay herkes bize düşman oldu. Bakar mısın? Şöyle oraya gitti. Biz bu bloktan başka hangi blok atlayabiliriz <laughs> en fazla? Biz... Hayır! Bloğun ucunda olduğumu bilmiyordum. Biliyordum da hatırlamıyordum işte. Ona benzer bir şey. Ana burada bir sürü kız var gı. Ay pembe saçlı olan düştü. Niye düştün gı? Burada durmak da çok zor. Ay bakın bakın bakın. Ay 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 ay. Ay bak ölmüş bu da ya, ama öyle yapmamız gerekiyormuş. Önce ona, önce sonra ona, sonra da e, dönerken bir tane daha blok gelecek ona. Şu mu? Atlamamız. Whee! Arkadaşlar bakın bu parkurlar beni zorlamaya başladı. Ama sesim cidden garipmiş. Bu yüzden yani yeni uyandığımda garip olduğunu biliyorum. Niye yorumlarda yazarsınız niye sesin garip diye. Sesim bu yüzden garip. Yeni kalktım çünkü arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu parkur zormuş ya. Ben bunu bir türlü geçemedim. Hadi. Ya ben o, uf, oranın ucunda durmamam gerekiyor. Arkadaşlar şimdi çözdüm olayı. Bir dakika.
Şimdi gelsin bu blok. Blok. Evet. Sonra da şuradakini. Hiçbir zaman bloğun ucunda durmayın arkadaşlar. Yoksa benim gibi oluyor arkadaşlar. Oluyor arkadaşlar. Evet, diğer parkurumuza hele şükür varabildim arkadaşlar. Pes etmeden çıktım. Genellikle oyundan çıkardım da videodayım. Sizler için çıkmıyorum. Her zaman söylediğim bir kelime olarak. Burada da bu Tower of Fun'ın yedinci bölümünde de söylüyorum. Aynı şeyleri söylemek hoşuma gidiyor. Neden bilmiyorum. Uy. Buradaki bakın nasıl neden çapraz gittim. Anlamışsınızdır zaten. Bu kafam çarpacaktı. Ben de aşağı düşecektim. Ve bu parkuru yapamayacaktım. Aynen. Aynen. Şimdi yanımızda bir kız daha var. O kız herhalde birinci olacak. Ben de ikinci olacağım ve mutlu mutlu olacağız. <clears throat> Bu oyunda biliyorsunuz ki winners'lar şurada yukarıda yazıyor. Hiçbir yerde e, ya e, göstermiyor. Tower of Misery'de artık birini, bir, birinci en üstte koyuyorlar onu. Winners'larda. Herhalde ben olacağım bir kazanan, bu ne ya? Kızdan önde gidiyorum. Birinci olması gereken oydu aslında ama hiçbirimiz olmadık. Az dakika kalmıştı ve az dakika kaldığı için de biz de hiçbir şey bir şey yapamadık yani. Neyse hadi bakalım. Bu ara yemek yemeden sizlere bir çekiyorum. Bu yüzden bir like'ınızı alırım yani. Bir de abonenizi. Abone olmayı unutmayın bu yüzden. Bakayım ilk ben video çekiyorum sizler için. Aç aç. <laughs> Neyse hadi bakalım. <clears throat> Bu kolay ya. Bu kolaymış. Bu da bak kolay. Ama bakın arkadaşlar ben orada şey yapamadım. Shift'i kapatacağım diye elim alışmadı. Alışamadı. Geç geç, burası kolay. Gel gel, burası basit ya. Gördüğünüz gibi genellikle ben duvarı öyle geçerim yani. Duvarlarda benim hiçbir sıkıntım yok. Bir de o az önceki ikili duvarlarda, alt alta olan duvarlarda da sıkıntım yok. Onlar da basit geliyor ve geçiyorum. Nedense onların dışındakiler zor geliyor. <laughs> Neden bir, böyle bir şey konuşamıyorum. Ben niye bir daha dönüyorum ya? Buradan gitmemiz gerekiyor arkadaşlar ya. Ben de yo, dur dur sakın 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 ölme. Hani bir yer reklamda öyle diyor diye. <laughs> Dur sakın ölme demiyordu. <laughs> Öyle demiyordu da başka bir şey diyordu işte. Neyse hadi bakalım yukarı çıktık. Ee, birinci ben olmayı düşünüyorum. Ya ama bak o kız da inat geliyor ya. İnat inat. İnat bir şekilde geliyor.
Ben olacağım birinci <laughs> belki. Neden yerimi kapıyorsun? Ayıptır ya. Çıktı arkadaşlar ya. Ben hala bu parkurda oyalanıyorum. Sinir oldum şu an. Gerçekten geçeceğim bu parkuru. Çok sinir oldum. Bakın. Geçeceğim şimdi. Çok sinir oldum arkadaşlar. Gerçekten çok sinir oldum. Heh, şu, şu, şu. Arkadaşlar bu arada bu oyunda öldüğünüzde spawn point de çekebiliyorsunuz. Her e, Tower of Fun videosunda söylediğim gibi. E, o yüzden spawn point de çekiyorum. Söylediğim gibi o yüzden diyorum bir de ya. Ne alakaysa <laughs> artık ben de bilmiyorum. Evet, mavili girl'ımıza yaklaştık arkadaşlar. Girl. Kız neredesin sen? Evet yaklaştım, sen neredesin? Orada girl, inanamıyorum ya, uzağımda biraz. Ama noob gibi geçtiği için sıkıntı yok herhalde. Aynen. Neden öldüm? Heh, yeşile başladık. Bir herhalde yeşile. <gasps> Arkadaşımız öldü, ben birinci olacağım. Ben de birinci olamayacağım. Uy. Birinci ben olacağım. Bunu kafama taktım arkadaşlar. Birinci olmak için asla oyundan çıkmayacağım sinir olduğum için. Buradan nasıl geçeceğiz şimdi ya? Öf, çok korkuyorum şu kız birinci olacak diye. Aklım gidiyor yerinden. Yani o derecede. Uy, o kız gelmeden başka bir parkura geçmem gerekiyor benim. Ay, çok korkuyorum. Aa! Wow! İnanmıyorum. Hayır, hayır, hayır. Ya arkadaşlar aklıma da neden wow diye bağırmak geldi. Hiç, hiç ama hiç bilmiyorum. Uy. Hayır buradan değil arkadaşlar. Buradan gidiyoruz ya. O kız arkanda. İnanmıyorum, o kız arkamda şu an. <gasps> Aa, geçebilirim. O nasıl bir çubuk lan? <laughs> Boşluk var ama orada. <laughs> Ama burada boşluk var yemin ederim. Burada ki hay hay hay. Ya bak kız, hayır hayır. Bak ya bak. Aklıma bir şeytanlık geldi. <laughs> Şimdi bakalım. Bakamıyorum. Kız arkamda ya.
Ay öldün hele şükür. Yenilemeyeceğini düşünmüştüm girl. Şeytan kız. <laughs> Sesim garip olduğu için komik olmuyor ya. Neyse. Hadi bakalım. Gı, bu ne gı? Bir şey diyeceğim, bu çubukları ince, çok ince yapınca insanlar o boşluk gibi görünüyor Roblox'ta. Onların üstünden bazen arada bir ha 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 geçemiyorsunuz. O kız orada takıldı arkadaşlar. Bu da benim için bir şans. Kazanma şansı. Aslında üç dakika varmış ya. Olsun, bizim de yüz tane <laughs> parkurumuz var hala üstte. Sıkıntımız yok hiçbir zaman. Aynen, bakın bu bizi yukarı çıkarttığı için sanki e, yakınlaşıyormuşuz gibi parkuru bitirmeye öyle hissediyorum. Bu yüzden bunu seçtim. Evet, bu da yukarı çıkarıyor sanırım. Yok abi, bu dik gidiyor bizi. Şöyle. Niye oraya gittim hiç bilmiyorum arkadaşlar. Direkt oradan dönmek varken. Noob'um çünkü. Bakın orada da kafam karıştığı için döndüm yani. Neden de. Ay ay ay. Ay burada içimize giriyor bu şey. Ne bu? Neyse. Ay bir şey değil mi? iki dakika kalmış ve biz parkur bitirmeye çok yakınız. Ama ben videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.